Merhaba Kanada'da yaşayan bütün arkadaşlar.
Merhaba.
23 Nisan 2020 çok önemli. Neden biliyor musunuz? Bundan tam 100 yıl önce atamız Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurdu.
Bugünü kutlamamız için biz Türklere armağan etti.
Evet, ama bu yıl 23 Nisan'ı Toronto Nathan Phillips Square'de kutlayamıyoruz ne yazık ki.
Tabii egemenlik için. 100. Yılı için kadar hevesliydik.
Ama sakın üzülme. Biz kutlamanın bir yolunu bulduk.
Yaşasın ama nasıl? Yoksa virüsler gitti mi?
Henüz değil. Bu yıl evde ve ekran başında kutlayacağız.
Tamam, ben de arkadaşlar haber verebilirim.
Evet, 23 Nisan Perşembe günü Turkish Society of Canada sosyal medya hesaplarını takip etmelisiniz.
Evde büyüklere mutlaka hatırlatmayın.
Haklısın. Çok güzel sürprizlerimiz var.
Burada domatesler yazıyor.
Unutmayın, 23 Nisan günü buluşuyoruz. Hepinizi bekliyoruz.
Yaşasın! Ulusal egemenlik, çocuk bayramımız.
Yaşasın 23 Nisan. Neşe doluyor insan.
Hepinizi seviyorum.
23 Nisan'da görüşürüz.